Naci Dalgalı, Narlıyurt Köyü Muhtarı. Köyümüz 80 hane, 400-450 civarında nüfusumuz var. Geçimimiz hayvancılık, çiftçilikle sağlıyoruz geçimimizi. 4 tane mezra var. Uzun Kavak, Uğurlu, Sıralı, Ayranlı. Narlıyurt Siirt'in Baykan ilçesinde, Baykan'a yaklaşık 25-30 kilometre uzakta Baykan'ın bir ilçesidir. Baykan ilçesinin köyüdür. Etrafımızda 9 çavuş var. Boylu köyü var, bir de İkizler var. Camimiz var, okulumuz var, taziye evimiz var. Yalnız camimiz çok eski, eski camidir. Yalnız cami var da eskidir. Camimiz çok eskidir. Çok eski bir köydür. Yani belki 500-600 yıldan daha fazladır. Çok eski bir köydür. Eğitim taşımalı oluyor. Bizim okul kapalıdır. Gündoğdu diye bir köy var. Çocuklarımız servisten oraya gidiyor. Yaklaşık 60-65 öğrenci var. 80'e yakın var. 80'e yakın öğrenci var. İlk öğretimde var, ortaokulda var, lisede var. İstanbul'da derneğimiz var. Bazen işte yardımlaşma falan oluyor burada. Mesela cenaze menaze oldu mu yardımlaşma falan oluyor. Cenaze buraya geldiği zaman mesela buranın masraflarını dernek karşılıyor. Bazı o tür şeyler oluyor. Birlik beraberlik çok güzeldir burada. Yani cenaze olsun, düğün olsun, köy hepsi yani birlik beraberlik içinde, beraberliğimiz çok iyidir. Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Kazım Yeşilkavan, Narlıyurt Köyü. Özellikle Esenler Belediye Başkanı'na ve ekibine teşekkürler ederiz. Köyümüz Narlıyurt Köyü'ne, Narlıyurt Baykan Köyü'ne bağlıdır. Baykan Köyü de Siirt ilimize bağlıdır. Yaklaşık 30 kilometre uzaklıktadır. Geçimimiz hayvancılıktır. Bizim 100-150 hanemiz Esenler'de var.
150 hanemiz İstanbul Esenler'de kalıyor. Valla ben emekliyim, ben şofördüm, çalıştım, şu anda emekliyim. Bir iş yaptığımız yok. Otobüsün üzerinde çalıştım, Irak'a gittim. Kamyon üzerinde, taksinin üzerinde. Gurbette hep çalışıyordum. Irak'a gidiyordum, İran'a gidiyordum. Minibüsçülük yapıyordum, taksicilik yapıyordum. 1982 tarihinden itibaren ben şoförlük yapıyordum. Emekli oldum, artık yaşlandık. Şu anda oturuyoruz. Ağırlıkta eğer eskiden hayvan mayna ekiyorduk. Zaten fazla arazimiz de yoktu. Hepsi kuru araziydi, görüyorsun. Gurbetçilere biz diyoruz ki buradaki garibanlara camimiz, şeylerimiz bize yardımcı olsunlar, yapalım. Hepsine de selamlar, saygılarımı söylerim.
Gıyasettin Yeşiltepe. Narlıyurt köylüyüm. Ben de Narlıyurt köyün bir vatandaşıyım. İstanbul'da belediye başkanımıza da selam söylüyoruz. Orada seçmenlerimiz zaten biliyor. Amcaoğlu orada zaten encümen azası. Köy geçimi budur, hayvancılıktır. Başka bir şey yok. Bizim köy çok eskiye dayanan bir köydür. Şehitler çoktur. Yani bütün köyün arkası tutsun aşağı kadar hep şehit olmuş. Yani şehit mezarlıkları dolu. Ya hayvancılıktan adam başı 10 tane, 20 tane, 30 tane, 50 tane bir hayvancılık var. Yani öyle büyük bir hayvan 1000, 2000 tane diyecek de yok. İşte bizim köy halimiz budur. Valla ben de emekliyim. Ben İstanbul'daydım. Ameliyat olmuşum burada. Çocuklarım orada, abilerim orada, akrabalarım hepsi orada. Zaten köy bütün akrabadır. Amca çocuklarıyız. Ben de buraya köye İstanbul bana sıkıntı veriyordu. Bypass ameliyat olmuşum. Buradayım ben şimdi. Hevedan aşireti. Biz Hevedan aşiretiyiz. Budur işte. Bizim amcam zaten rahmet oldu. Babası Nusret Dalgalı. En büyüğümüz oydu. Dedemizdi o. O gidince rahmetli Kasım amcam vardı. O da bir iki ay oldu filan, o da rahmet etti. Şimdi Subat Dalgalı var. Encümen azası İstanbul'da. Onu biz yine önderlik olarak Hevedan aşiretin önümüzde yine onu seçtik. İnşallah iyi olur. Hem bize, hem devlete, hem millete iyi bir insan olsun. İnşallah onu bekliyoruz ondan. Vallahi gurbetçiler zaten bizim halimizi bilirler. Yani hepsi buradan giden kişilerdir. Yani hepsi bilirler. Yani köyünüze biraz sahip çıkın. Ben teşekkür ederim buraya geldiğiniz kadar köyümüzü tanıttınız. Şeref duyarız sizlerle. Belediye başkanımız selam söyleriz.
Abdülhamid Yeşilkavak. Vallahi neler, eskiden gençdik, çalışıyordu. Çocukları besliyordu. Şimdi zaten çalışmada yaşlı olduk, bir şey yapamıyoruz. Emekliyiz. Gençliğimde her yerde çalıştım. İstanbul'a gittim, ev burada İstanbul'da çalışıyordum. Yazın, kışın köye geliyordum. Yani yapmadım iş yoktu. Vallahi ben yani oradan geldim dedim bir daha gidemem. Bana çok ağır geliyor İstanbul. İdare etmiyordum. 10-15 sene İstanbul'dan gençliğimde çalıştım. İstanbul'dan geldim. Bir tane işsiz oldum kendime. Onu çalışıyordum. Tarih dedemiz, babamız da bilmiyor. En eski tarih bizim bu köydür. Bazı bu çevrelerimizde köy yoktu. Yeniden sonra olmuştur. Ama bizim en eski köy burasıdır. Eyvallah, selam ediyorum. Ona sen de söyle. Bizim zaten bir amca oğlu zaten orada başkandır o da. Allah razı olsun. Allah size kaza bela vermesin.
Benim adım Necdet Yeşilkavak. 1986 doğumluyum. Güvenlik korucusuyum. Bu kadar. Hayvancılık yapıyoruz abi. Çiftçilik, kısacası çiftçilik yapıyoruz. Vallahi pek verimli arazimiz yok. İşin açıkçası. Bu sene de kuraklık geçti. Suyumuz az. Abi köyümüzün insanı gördüğün gibi çok sıcak işten yani. Yani genel olarak da köyler yine sıcak kanlı olanlar için, şey olanlar için iyidir yani. İş şeyleri, şartları biraz engelli abi, fazla yok. Bir çiftçilik bir de hayvancılık var. O da eskisi gibi değil abi. Valla benim gibi toplasan aşağı yukarı 7-8 kişi ya bulursun ya bulamazsın abi. Yani çoğu da göçtü gitti. Kimse kalmıyor ki orada. Selam söyleyeceğiz. Başka ne söyleyebiliriz ki? Yani imkanı olan, iş yapabilen varsa köyüne yatırım yapsın abi. Destek çıksın.